Baba herkes nerede? Annem, dedem, Zeli ablam yok.
Ee, kızım eve geçtiler. Seni orada bekliyorlardır. Merak edilecek bir şey yok yani ha. Dur hele dur. Hayırdır? Ver bakayım kızım.
Ya baba ne gerek vardı?
Olur mu öyle şey kızım? Önemli bir şey değildir ama hayatının sonuna kadar mutlu ol he?
İnşallah baba.
Ver bakayım Kudret.
İsmail, sen bu mektubu okurken ben Lavin'le birlikte çoktan uzaklara gitmek için yola düşmüş olacağım.
Cennet.
Hayırdır İsmail, ne olmuş?
Muradın olmuştur Kudret. Cennet gelmiş.
Yok Siraç, ulaşamıyorum ya. Ya kesin başına bir iş geldi bu kızın.
Ya Berat tamam telaşlanma. Eve gidince bakarız. Ne bileyim işi çıkmıştır, hastaneden falan aramışlardır.
Ya Siraç nasıl telaşlanma? Kardeşinin nikahı bu. Sence de garip değil mi?
Neredesin be baba?
Alo. Tamam mı? Tamam geliyorum. Anneciğim sen Berat'la git. Benim biraz işim var. Hadi yengeciğim.
Ana, siz geçin arabaya. Ben geliyorum. Hadi.
Akşamlar.
Hayat, haydi eve.
Ya Kudret Ana biz bir yere gideceğiz. Sen de gel bizimle.
Kerem nereye?
Ya sana bir sürprizim var. Sen de gör Kudret Ana.
Hadi ana hadi.
He.
Hadi hadi. Geç karıcığım.
Senin yüzünü ilk gördüğümde genç bir kızdım İsmail. Görür görmez içime aşkın düştü. İşte dedim, işte böyle bir adamla mutlu olur insan. Seni yaptığın her şeyde affettim. Çünkü öyle bir sevdim ki sana gönül bile koyamadım. Kumalık dedin, tamam dedim. On sekiz sene çile çektim, kıkım çıkmadı. Hayata sırt çevirdin, sokaklara attın. Yine kıyamadım sana.
Neredesin be Zeliha'm? Neredesin ya?